Ben de yazmadım alnımdaki bu kara yazıyı. Felek yazmış bana bu kara yazıyı. Silinmez ki benden nasıl sileyim? Dağlar sileyim, gülüm sileyim. Oy.
Eski günler geri gelmez, ölen bedenim dirilmez. Acım çok büyük, gözyaşım dinmez. 18 sene geçti anne, hala acı, hala dert. Hayat baba, inan çok sert. Ayakta duramam, halim yok. İleriye gidemem, umudum yok. Sokakta kaldım gece yarısı, yeşermemiş ömrüm baharı. Evet çok yedim, dost kazığı. Sevgilim gitti, bu ne çabası. Hayat bana hep negatif anne, pozitif olanlar zaten kahpe. Nasihatların hala beynimde, sözümü tutamadım, beni affeyle. Gözlerim ağlar, yüreğim yanar. Bu acı dertler canımı isterler. Gözlerim ağlar, yüreğim yanar. Bu acı dertler canımı isterler.
Dertlerim bitmek bilmedi, gözlerim durmadı ağladı. Gecelerim isyan bağladı. Seslendim ses veren olmadı. Ağladım her gece tek başıma. Hissettim yazdım sözler. Sana olan sevgim anne, söylesene nasıl biter? Ellerim titrek üzgün gel, sen beni boş ver yolunu seç. Bilmem bıktım hayat artık. Yalancı gözler yalancı sözler. Sevdim birini delice anne, kıymet bilmedi eller gibi. Terk etti beni koydu zalim. Ne olacak benim bu deli halim?